Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlar. yirmi sekiz Eylül Pazartesi gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Şöyle hemen bir bakış atayım istiyorum. Bir bakalım bakalım. Günlük mesajlar nelermiş, haftanın başında bize gelen mesajlar nelermiş bir öğrenelim istiyorum. Destemi karıştırırken sosyal mesajımı da vermeye başlayayım bir yandan arkadaşlar. E, lütfen kapılarınızın önüne, bahçelere, mahallenin sakin köşelerine bir kap su, bir kap mama koymaya özen gösterin. Sokak hayvanları için. Aynı zamanda komşularınız veya arkadaşlarınız vardır. Onları da e, kendinize arkadaş edebilirsiniz, yoldaş edebilirsiniz arkadaşlar. Onları da teşvik ederseniz daha fazla hayvanın karnının doymasına vesile olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok daha güzel bir şey. E, ayrıca arkadaşlar siz de gün içinde lütfen yarım litre, bir litre de olsa fazladan su içmeye özen gösterin. Yarım bardak, bir bardak da olur arkadaşlar. Yeter ki su için. Ayrıca içtiğiniz suya dualarınızı, niyetlerinizi de yazabilirsiniz. Yazabilirsiniz <laughs> demişim, okuyabilirsiniz. Ve de e, bu niyetlerinizin, dualarınızın gerçekleşme enerjilerini kendi bünyemize, kendi vücudumuza daha da çabuk bir şekilde almış oluruz arkadaşlar. Bu frekanslardan, yani suyun içinde barınan bu frekanslardan bu şekilde yararlanabiliriz diyorum arkadaşlar. Bol bol su içmeye özen gösterin. Hatta ben de şimdi yorumlamaya başlamadan önce su içeceğim. Ondan sonra da pazartesi gününün günlük mesajlarını alacağız arkadaşlar. Bu arada ayın biri, biri ikiye bağlayan gece Koç burcunda dolunay var. Eğer isteyenleriniz varsa da onu da söyleyeyim hemen. Ay suyu yapabilirler. Vakti gelince, yaklaşınca hatırlatıyorum arkadaşlar size. Hı hı. Arkadaşlar bugünün yap enerjisinde dünya kartı geldi. Yapma enerjisinde kılıç sekizlisi kartı geldi. Engeller kısmın, kısmındaysa da yıldız kartı geldi. Şimdi burada çok ilginç bir senaryo geldi benim gözümün önüne canlandı. Şöyle ki burada artık bir şeylerden özgürleşmen, bir defteri kapatman, zaten bir olgunluğa ulaştın ve artık yeni bir sayfa açman, yeni bir dünyaya başlaman gerektiği mesajı var arkadaşlar. Ve büyük arkana olarak geldiği için de bunun önümüzdeki süreçleri de ilgilendiren bir durum olduğunu görmekteyim.
Kendini bir durumun bir kişiyle ilgili olarak olabilir, iş ve benzeri konularda olabilir. Bir durumun içine hapsolmuş hissetme. Bunu sen kendi kendine yaşatıyorsun. Kendi gözündeki bağları kendin çözmüyorsun. Seni şu an bulunduğun durumda zorla tutan yok mesajı geldi arkadaşlar. Yeni haftaya eskileri geride bırakarak, yeniye kucak açarak bu enerjileri kendi bünyemize almamız gerekiyor. Çünkü burada artık tamam diyor, artık tamamlandın. O işle ilgili olur, o kişiyle ilgili olur, yaşayacaklarını yaşadın, tamamladın diyor. Daha fazla yok, artık bu defteri zorla açık tutmaya uğraşma diyor. Bu defteri kapat diyor. Hani yazılacak sayfası kalmamış diyor burada arkadaşlar. Sen kendi kendini zorluyorsun bir şeylere diyor ama karşı taraf bu şekilde değil. Sen orada yalnız tek başınasın diyor. Ve engel kartında gelen yıldız kartının mesajı ise arkadaşlar, senin idealize ettiğin insanların veya idealize ettiğin durumların kafanda çok büyük, çok yüksek seviyede olmasından dolayı kendi kendini böyle e, bu alanın içine hapsediyorsun diyor. Yani kafanda oluşturduğun bir insan profili var, bir aşk profili var, e, bir evlilik profili var. Bunlar gerçekleşsin diye uğraşıyorsun ama aslında beklentilerin haddinden çok daha fazlasıyla yüksek diyor. Bu kadar da fazla beklentiye girme diyor arkadaşlar buradaki mesajda. Çünkü bu kadar mesaja girersen de işte tamamlanma enerjisini, doyum enerjisini hani e, yaşayamayacaksın diyor. Hep bir şeylerin eksikliğini çekeceksin diyor ve hep böyle kapana kısılmış gibi, hep böyle yalnız, hep kimsesiz, hep hareket edemez durumda, hep düşünceler içinde, belki depresif duygular içinde, bunalım içinde hissedeceksin kendini diyor burada arkadaşlar. O yüzden demem o ki şu an içinizde bulunduğunuz durum her neyse, ki büyük bir ihtimalle de aşk mevzularıyla ilgilidir. Artık silkinip kendinize gelmeniz gerekmekte. Silkinmeniz lazım çünkü e, burada artık size yarayan, size fayda gösteren enerjiler kalmamış arkadaşlar. Özellikle sabit burçlar, Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları bu enerjiyi çok daha yoğun hissediyordur. Çünkü arkadaşlar sabit elementler adı üzerinde sabit olduğu için değişime daha çok direnç gösterirler. Daha kolay kolay adapte olamazlar ve belli bir yol e, çizdilerse, belli bir yol tutturdularsa farklı alternatifleri veya bazı farklılıkları asla ama asla kabul etmek istemezler. Burada sadece bu burçlara özellikle ağırlıkta vermeyeceğim. Güneş, ay ve yükselen burçlarınız bu burçlardan birisi olabilir tabii ki de. Fakat burada işte arkadaşlar şöyle bir mevzu daha var. Bu dönem sahip olduğumuz enerjiler böyle sabitlik üzerine kurulu. İşte artık bu enerjileri değiştirmemizin vakti gelmiş. Bunun mesajı var. Bu kadar sabit olmamak lazım. Hareket etmek lazım ve de Arkadaşlar gözümüzü kaldırıp artık etrafımıza da bakmamız lazım. Belki de başka taliplerimiz, başka kısmetlerimiz de var. Fakat kendi kafamızda idealize ettiğimiz, çok böyle yüksek hayallerde, çok böyle istediğimiz tarzda insanlar olmayabilir. Bunlara artık kendimizi açmamız lazım. Çünkü burada belli ki kendi kafamızda oluşturduğumuz profildeki bir enerji bize gelmiyor. Bunun mesajını vereyim arkadaşlar. O yüzden de her ne kadar günlük açılım olsa da hafta başında e, özellikle aşk konularıyla ilgili olarak e, ruhsal olarak kendimizi biraz fazla sıkıntıda hissettiğimizi düşünüyorum. Özellikle bu aralar biraz daha bunalım enerjilerinin olduğunu ve bundan dolayı öfke ve agresyon enerjilerinin olduğunu görüyorum. Her ne yaşanmış olursa olsun artık geride bırakın, arkanızı dönüp gidin. Yani artık şu defteri tamamen kapatmaya özen gösterin ki arkadaşlar yeni bir sayfa açabilin. Şimdi burada destenin altındaki gizli mesaja da bakmak istiyorum. Bakın burada da para şövalyesi kartı geldi. Yani para şövalyesi de bize emin adımlarla gitmenin güzel olduğunu göstermekte ama bu aynı zamanda bir başka kısmetimizin de olabileceği mesajını ver-, vermekte bize. Sadece e, bize adım atarken emin olmak istiyor. Bizden de emin olmak isteyen bir birey mevcut. Ama bu birey arkadaşlar bizim kafamızda idealize ettiğimiz kişi değil. O yüzden de etrafımıza bakmamız gerekmekte ve de e, olayları değerlendirirken başka insanları da, başka insanlara da şans vermemiz gerekmekte. Burada biz bunu pek yapmadığımız için işte e, mutsuz oluyoruz. Sadece bir kişiye ve bir kişinin üzerinden pek çok ihtimale bağımlı kalıyoruz. Aslında kafamızın içinde oluşturduğumuz e, bir dünya oluyor. Bu dünyada yaşadıklarımızı devam ettirebilir miyiz bu kişiyle deyip bunlara saplanıp kalıyoruz ama gerçeğe baktığımızda olayların öyle olmadığını ve gerçekte böyle bir uyumun, böyle bir idealize edilmişin, böyle bir hani dileklerdeki insanın, o hani hayallerimizdeki beyaz atlı prensin diyeyim genel tabiriyle, gerçek hayatta o, o kişinin olmadığını bir türlü kabullenemiyoruz ve sürekli o kişiymiş gibi onunla beraber beyaz atlı prensmiş gibi hayaller kuruyoruz. Fakat burada artık böyle olmaması gerektiğini, bu duruma bir son verilmesi gerektiğinin farkında. Çünkü kapıda bizi bekleyen bir şans var. Bu şansın gelebilmesi için de arkadaşlar yeni bir sayfa açmamız gerekmekte. Artık eskilere bay bay demenin e, zamanı gelmiş. Evet bu zor fakat durum her ne olursa olsun, aranızda yaşananlar ne olursa olsun bitirin artık şunu. Hani bir türlü böyle ısrarla e, bir kişiye bağımlı kalmayın arkadaşlar. Bakın bu bağlılık da değil. Yani çok uzun senelerdir, çok uzun süredir bir ayrılık yaşadıysanız bir kere o kişi artık kendi hayatına bakmıştır. Biz kendi kendimize gelin güvey oluyoruz bir şekilde. Artık bunları yapmamak lazım. Artık tamamen sonlandırmak lazım o defteri ve gerçek anlamda kendimiz için gerçekten bir şeyler yapmamız lazım.
Ama işte biz bunu ısrarla yapmaktan kaçınıyoruz arkadaşlar. Ben de soruyorum, neden kaçınıyoruz? Neden kendimiz için bir şeyler yapmıyoruz? Biz ihtimallere mi aşık oluyoruz yoksa gerçekten de kendimize acı çektirmekten mi hoşlanıyoruz? Şimdi gerçekten bu kişiyi seviyor muyuz yoksa kafamızın içinde oluşturduğumuz bu kişi profilinde, bu kişi görünümündeki kişiyi mi seviyoruz? Artık bunların değerlendirilmesi, yapılması gerekmekte. Çünkü gerçekten de bu dönem bununla sınanacağız. Çünkü e, hem yap kartında hem de engel kartında iki tane büyük arkana gördüm. Hayatımızın devamını da etkileyecek olan enerjileri yaşıyoruz. Şu an sahip olduğumuz durum bu. Bir sayfayı kapatın, yeni bir sayfa açın ki e, sizin için güzellikler gelsin arkadaşlar. Emin bir şekilde, belki biraz ağır adımlarla fakat güvenilir adımlarla. Hani altı boş olmayan sağlam bir şekilde gelsin. Diğer, yani hayatınıza asıl girmesi gereken insan da arkadaşlar. O yüzden demem o ki kendi kafanızda bildiğiniz doğrularınızı, idealize ettiğiniz durumları artık bir silin, bir kenara bırakın. Gerçekten bu çok zor bir durum olsa da bunun size bir faydasının dokunmadığını görüyoruz arkadaşlar. Biraz daha değişime açık olmanız, yeniliklere açık olmanız gerekmekte. Bu sadece bugünün enerjisi değil, bu dönemin enerjisini kapsamakta ki sizin için güzel haberler gelsin. Aksi takdirde arkadaşlar kendinizi bunalıma sokarsınız. Çünkü bu kadar bunalım duyguları, bu kadar depresif duyguları kendi kendinize yaşatmanızın bir anlamı, bir manası da yok. Zamanınızı değmeyecek insanlar için arkadaşlar heba etmeyin. Sizin şu anki yaşınız bir daha geri gelmeyecek. Geçmişteki yaşlarınız da bir daha geri gelmiyor. Bunu buradan pey biçerek söylüyorum arkadaşlar. Bir düşünün yani. Kendi kendinize bu eziyeti çektirmeyin. Aslında karşı tarafın da burada size pek de bir şey yaptığı yok. Siz kendi kendinize e, bu enerjilerin içinde sıkışıp kalmışsınız. Artık ben bunu istemiyorum, bırakacağım, bu defteri tamamen kapatacağım, bitiriyorum demeye özen göstermeniz gerekmekte. Ve de yeni insanlara açık olmanız gerekmekte diyorum arkadaşlar. Ve günlük mesajı burada bitiriyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir başka açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.